Mustafa Kemal Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te üç katlı pembe evde doğdu. Babası Ali Rıza Efendi, annesi Zübeyde Hanım'dır. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkmış, bin dokuz yüz otuz sekiz yılında hayatını kaybetmiştir. Mustafa Kemal, orduları denize döken komutan. Bir masal destanı. Ezber bilgilerle bize zorla sevgisi aşılanmaya çalışılan bir ilah. Bazı zamanlar hayatını ezberlemekten sıkıldığımız, Atatürk ölmedi, kalbimizde yaşıyor diye söyletilen şarkılarını, şiirlerini ezberlediğimiz Mustafa Kemal. Tanımadığımız, devrimlerini gerçekten anlamadığımız bir lideri sevdirdiler bize. Bir tarafta okullarda ilahlaştırılan Mustafa Kemal, bir tarafta nefretle anılan din düşmanı Mustafa Kemal çıktı karşımıza. Ve anladık ki hepsinden ayrı bir Mustafa Kemal'imiz daha var bizim. Bizim tanımadığımız, ders kitaplarında ezberlediklerimizden çok daha farklı bir Mustafa Kemal. Bir mücadelenin, bir kavganın bayrağı olmayan, olmasaydın olmazdık, olmasaydın da olurduk dalaşmalarına meze olmayan bir Mustafa Kemal. Nereden başlamalı onu anlatmaya? Köylüye niye milletin efendisi dediğini, sanata ve sanatçıya verdiği önemi, hürriyeti, bağımsızlığı, özgür iradeyi sonsuz bir güvenle milletine sunan Mustafa Kemal'i anlatmaya nereden başlamalı?
Cepheden cepheye koşarken iki dil öğrendi, dört bin kitap okudu. Geometri kitabı yazdı. Üçgen, açı, dikdörtgen gibi kırk sekiz tane geometri teriminin isim babasıdır. Türk tarihinde ilk resim sergisini açtı. Dünyada baş öğretmen sıfatlı tek lider. Minber adında elli iki sayfalık bir gazete çıkarttı. Cebinden elli bin lira harcayıp Elmalılı Hamdi Yazır'a Kur'an'ın Türkçe mealini yazdırmıştır. Dil bilimci, tarihçi, antropolog, sosyolog, yazar, asker, devlet adamı, Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk ve daha niceleri.
Bir Mustafa Kemal'imiz daha var bizim. Bizim tanımadığımız. Her ülkenin şairinden komutanına kadar özlemle, sevgiyle, saygıyla aradığı ama bizim olan bir Mustafa Kemal. İranlı bir şairin Tahran gazetesine yazdığı şiirle bahsettiği Mustafa Kemal.
Allah bir ülkeye yardım etmek isterse başına Mustafa Kemal gibi bir lider getirir.
O Hitler ve bazı liderler gibi halkın cebinden aldığı paraları gemiciklere yatırım yapmadı. Köylüden alınan aşar vergisini kaldırdı atamız. Yunan Kuvvetleri Komutanı Atatürk'ün baş düşmanı Trikopis bize esir düşüyor. Ülkesine döndüğünde ise her yirmi dokuz Ekim ve on Kasım'da Atina'daki Türk Büyükelçiliğine gidiyor. Trikopis Atatürk'ün resminin önüne geçiyor ve saygı duruşunda bulunuyor. En büyük düşmanı Trikopis. Hani şu ordularını denize döktüğü.
Yunan Başkomutanı Trikopis, en büyük düşmanında bile saygı uyandıran bir Mustafa Kemal'i bize eğitim hayatımız boyunca hiç tanıtmamışlardı. Norveççe'de Atatürk gibi düşünmek deyimi vardır. İmkansız, çözümü olmayan problemlerde bu deyimi kullanırlar. Sen git bir de Atatürk gibi düşün derler. Yıl bin dokuz yüz yetmiş altı. UNESCO'nun yüz elli iki üyesi var. UNESCO üyelerine bir öneriyle gelir. Öneri paketindeki cümle ise şöyle.
Bugün UNESCO'nun üzerinde çalıştığı bütün projelerin isim babası Mustafa Kemal'dir.
Öneri ise onun doğumunun yüzüncü yılını yüz elli iki ülkenin aynı anda kutlaması önerisidir. Birden İsveç delegesi ayağa kalkar ve şöyle söyler. Ne yani? Dünyada bu kadar devlet adamı var. Hepsinin doğum gününü böyle kutlayacak mıyız? Rus delegesi ayağa fırlar ve yumruğu masaya vurur. Ve yüz elli iki ülkenin delegelerine aynen şöyle söyler.
Hatırlatmak isterim ki Atatürk öyle dünyadaki herhangi bir lider değildir. Bırakın onu bir yıl anmayı, her problemimizde çare olarak aramalıyız.
Sonra ne mi olur? yüz elli iki ülke tarihinde ilk ve tek kez negatif ve çekimser oy kullanmadan metne imza atar. Başta öneriyi kabul etmeyen İsveç delegesi bu imzanın atıldığı gün mikrofona gelir ve aynen şunları söyler.
Biz Atatürk'ü inceledik, bütün ülkelerden özür diliyor ve ilk imzayı biz atıyoruz.
UNESCO'daki o muhteşem belge Atatürk kimdir'i şöyle açıklıyor.
Atatürk, uluslararası anlayış, işbirliği, barış yolunda çaba göstermiş üstün kişi, olağanüstü devrimler gerçekleştirmiş bir inkılapçı, sömürgecilik ve yayılmacılığa karşı savaşan ilk önder, insan haklarına saygılı, dünya barışının öncüsü, bütün yaşamı boyunca insanlar arasında renk, dil, din, ırk ayrımı gözetmeyen, eşi olmayan devlet adamı, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu.
İşte bu metin yüz elli iki ülke tarafından imzalanmıştır. Dünyanın gıptayla baktığı bu lideri biz hiç tanımamışız. bin dokuz yüz otuzda dünyaya çevre dersi vermiş bir Mustafa Kemal daha var aslında. Bir pazar günü Atatürk Yalova Köşkü'ne çıkar. Bir bahçıvanın çınar ağacını kestiğini görür ve ne yaptığını sorar. Bahçıvan paşam der. Çınar ağacının kökleri köşkün temelini kaldırdı. Ya köşkü kaybedeceğiz ya ağacı keseceğiz. Atamızsa kesmeyin, gerekirse köşkü ağaçtan uzaklaştırırız der. Mustafa Kemal de bir hoş. Ne demek köşkü tutup ağaçtan uzaklaştırmak derler. Bu sırada Mustafa Kemal İstanbul'daki köprü altındaki tramvay raylarını Yalova'ya taşıtır. Köşkü hiç yıkmadan tramvay raylarının üzerine döşetir ve dört metre seksen santim kenara çekerek bugün Cumhuriyetimiz gibi dimdik ayakta duran çınar ağacının kurtuluşunu temin eder. Gazi Mustafa Kemal bu işlemin tamamlanıp çınar ağacının dallarını kesmekten kurtardıktan sonra kendisine bunun nedenini soranlara şu cevabı verir.
Ağaç çınardır. Çınarsa devlet.
Ve Atatürk on bir Haziran bin dokuz yüz otuz yedide çınar ağacının bulunduğu bu köşkü de Türk milletine bağışlar. beş Mart bin dokuz yüz doksan altı. Dünyada ilk kez başlığı altında televizyonda bir haber döner. Haber aynen şöyle. Amerika'da dünyada ilk kez uygulanan bir yöntemle bir bina raylar üzerinde çekilerek yerine bir bina yapılmıştır. Yaklaşık yetmiş yıl önce atamız bunu sadece bir ağaç için yapmıştı. Kocasının ardında yürüyen, söz hakkı tanınmayan, babasının iradesinden çıkamayan kadını baş tacı eden bir Mustafa Kemal'i de tanımıyordum ben. Yıl bin dokuz yüz on altı. Bitlis cephesi komutanı Mustafa Kemal çökmekte olan bir cepheyi kurtarıyor. Dışarıda zafer kutlanırken Mustafa Kemal yaveri İzzettin Çalışlar'ın eline kendi el yazısıyla bir not veriyor. Not da aynen şu yazmakta.
Savaştan sonra ilk işimiz Türk kadınına erkeğin yanında eşit haklar tanımak.
bin dokuz yüz on altıda kadının sokağa çıkma hakkı yok. Kimlik hakkı, vatandaşlık hakkı yok. Peki Kurtuluş Savaşı'nın ortasında nereden geldi bu atamızın aklına? Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda sekiz aylık bebeği kucağında, mermisi omzunda, cephaneye cephe götüren Ayşe Tayyibe Hatun'u, düşman tarafından esir alınıp işkence gören, askerimizin yerini yine de söylemeyen Nazife kadını, Nakiye Hanım'ı, Kevser Hanım'ı tanıdı. Dünyada ilk üniformalı ve rütbeli kadın asker bizim ordumuzdadır. Dünya tarihine geçen tek bir üsteğmenimiz var. yedi yüz erkek, kırk üç kadından oluşan bir müfrezenin reisliğine bizzat Atatürk tarafından atanmış Üsteğmen Kara Fatma. Bir kadın olarak bana bu imkanları sağlayan insanı sadece on Kasım'larda, yirmi dokuz Ekim'lerde değil, özgür olduğumu hissettiğim her an, geleceğimi planladığım her gün, sokakta özgürce dolaşabildiğim her dakika, iffetlice attığım her kahkahada, kadınla erkek eşit olmaz diyenlere inat, bir kez daha minnet ve sevgiyle anıyorum.
Bıraktığın emanetin gerçek manada ne kadar değerli olduğunu biliyoruz. Biz daha var olmamışken, daha kendimizi bilmezken bize güvendin. Gençliğe emanet ettin güzel vatanımızı. Huzur içinde uyu. Ölümün ölümsüzlüğüdür bugün. Seni dünya var oldukça hep hatırlayacağız.